Yoksa Adapazarı Ziraat Odası seçimlerinde esnaf odası başkanlarının delege olması hakkında.
Ya üzüldüm ya, çok üzüldüm.
Bu, bu, bu nedir?
Yani Muzaffer Kabacan'ı acayip çok severim.
Hı hı.
Muzaffer abi diye hitap ederim. Muzaffer abi senin işin midir ya? Çiftçi misin abi sen? Adapazarı Ziraat Odası'nda Tepekum Mahallesi'nden delege oluyor.
Hı hı.
Berberler, Berberler Odası Başkanı Haluk Hacıoğlu Çukurahmediye'den Ziraat Odası delegesi seçiliyor.
Hı.
Oluyorlar yani. Bu o, e, Haykop Başkanı Murat Sarı Yağcılar'dan delege oluyor. Şimdi Esnaf Odası Başkanları Ziraat Odası Başkanı'nı belirleyecekse o zaman Dernek Kırı'ndan ya da işte Karakamış'ta vesaire çiftçilik yapan adamların günahı ne abi?
Hakikaten çok garip bir şey bu yani. Bu yeni bir uygulama mı?
Saçma sapan ya Muzaffer abi yeni bugün biz bizde yine haberdi bu, diyorum ki ya Muzaffer abi sana mı kaldı?
Hı. Hı. Evet.
Yani sen sebzeciler, sebzeciler, meyveciler ve pazar onların haklarını korusan abi.
Oda başkanları doğal delege mi oluyor? Nasıl oluyor?
Doğal delege falan değil abi. Bu pandemide hepimiz bir yerlere kayıt olup serbest dolaşım belgesi aldık.
Hı hı.
Ve sonra sonrasında da böyle bir soru şey çıktı ortaya. Yani neydi mevcut başkan Ercan Ateş'i başkan yapabilmek için muhtemelen o, çünkü o yol veriyor buna.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Atba yeniden başkan yapabilmek için Muzaffer abinin etrafını kullanmak, Haluk Hacıoğlu'nun etrafını, ya bu, bu kadar küçük işlerle uğraşıp Ercan Ateş başkan olduğunda Adapazarı Ziraat Odası başkanını kim takar abi? Bu mudur? Yani bizim geldiğimiz nokta bu mu? yüz sekiz delegesi var zaten.
Hı hı.
yüz sekiz delegeye dört yıldır yaptıkları icraatlarla kendini kabullendirememiş bir adama destek olacağım diye. Muzaffer Kabacan gibi bir adamın, Haluk Hacıoğlu gibi bir başkanın ki çok ikisi de yani Haluk Hacıoğlu hem öyle hem de Haluk Hacıoğlu şey hani çekişmeli bir seçim ya bu mudur ya?
Alanlarında ikisi de başarılıdır. Kesinlikle. Haluk bir de başarılıdır yani.
Hayır bu mudur yani bu mudur hani?
Başarılıdır. Evet, evet, evet. Hatta Haluk Hacıoğlu'nu hatırlıyorum. Kaybedecek falan dediğinde kazanmıştı.
Evet evet yok söylüyorum bak bu kadar çekişmeli yerlerin başkanı olup e Ercan Ateş demek ki başarılı olamamış.
<laughs> Doğru. Çok başarılı işler yapmışlar o anlamda.
yüz sekiz delege toplam yüz sekiz delege Adapazarı Ziraat Odası Başkanı'nı belirleyecek ve ona güç olmak için çiftçinin hakkını gasp etmek yakışıyor mu Muzaffer Kabacan'a da?
Ki ziraat odaları, ziraat odaları seçimlerinde ziraatçılar olmalı.
Ya Muzaffer Kab- hayır, soru şu aslında.
Yani iki iki daha dört.
Muzaffer Kabacan'a, Haluk Hacıoğlu'na, Murat Sarı'yı çok tanımıyorum ama iki, diğer iki başkanı da ya size yakışıyor mu? Kendini ispat edememiş bir başkan yeniden başkan kalsın diye. Delege olmak da sizin ne, nedir bu ya? Yani harbiden şaşırdım. Muzaffer abi adına çok üzüldüm. Haluk adına da çok üzüldüm. Size mi kaldı abi? yüz sekiz kişiyi ikna edememişse bir başkan. O yüz sekiz kişinin içinde siz olacaksınız da üç delege etkileyeceksiniz de iki listeli yarış kim kazanacaksa, çiftçiye en çok hizmet verecekse bırakın o kazansın. Size ne abi?
Her yer böyle olsun aslında.
Yani böyle kötü bu, bu yani en çok şey değil.
Evet. Her yer şöyle olsun aslında.
Her yer böyle ama.
Ercan hayır
Böyle değil.
Böyle maalesef yani.
Şöyle olsun aslında.
Her yer böyle.
hayır Ercan Ateş'in eğer harbiden size ihtiyacı var ve buna omuz veriyorsanız ya o da başkan olsa ne olur olmasa ne olur. Muzaffer abi sana mı kaldı bu iş ya?
Ya bu mu? Ha sen bu musun harbiden? Hani şehrin abisi, birçok esnaf odası başkanının abi dediği Muzaffer Kabacan buysan tamam abi, diyecek bir şey yok. Ercan Ateş de bence diğer listede kim? Bir soyadı. Erhan Kaya mıydı bizim habersiz? E çekilsin Ercan başkan olsun yani. Muzaffer abi, Muzaffer abi çok olmasın, aynen öyle ya.
Öyle olsun da bu rezillik olmasın diyor.
Bence harbiden Erhan Kaya'yı tanıyan birileri varsa rica ediyorum.
Yani ziraat odaları seçiminde berber odasının olmasını çok delege olması, doğal delege olmasını çok saçma şey delegeleştirilmesi.
Çekilsinler. Abi saçmasa doğal delege değil abi. Yani şu abi son güne kadar zaten üye listelerini asmıyor başkanlar vesaire. Hani bu kadar ayak oyunu oldu. Kaç milyar maaş alıyorlar, ne yapıyorlar bilmiyorum da. Ben Ercan Ateş'i tanımam. Hiç oturup çay içmişliğim yok. Ama Muzaffer abiye yakıştıramadım. Haluk'a yakıştıramadım.
Ama